Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Mistnft'nin whitelist'e nasıl katılacağınızı anlatacağım. Öncelikle bizim Twitter sayfamıza giriyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz öncelikle. Şimdi ben yaptığım için görevler bende tamamlandı olarak görünüyor. Siz girmeden önce size Gmail, Twitter falan hangisiyle girmek istediğinizi soruyor. Ve sizden MetaMask, MetaMask cüzdanının B E P yirmi adresini istiyor. Yani bu bende mevcut. Kendiniz de bunu kurabilirsiniz. İnternette yazın MetaMask nasıl kayıt olurum, nasıl yaparım diye. Onu yaptıktan sonra zaten direkt bu sayfaya geliyorsunuz. Burada da Twitter kullanarak takip ediyorsunuz. Kickbet'i takip ediyorsunuz. Daha sonra bu payla üstüne tıkladıkları üçüncüde üstüne tıklıyorsunuz. Onu R T yapıyorsunuz. Dördüncüde yine Mistnft'yi takip ediyorsunuz. Beşincide retweet yapıyorsunuz. Her üstünüze tıklanınca zaten tek tek söylüyor anlatılanları. Bunu da ta- takip ediyorsunuz. E bunu da Twitter'dan izliyorsunuz. Burada Telegram'a katılıyorsunuz. Burada duyuru kanalına katılıyorsunuz. Burada kendi Telegram kullanıcı adını, adınızı yazıyorsunuz. YouTube'da burayı izliyorsunuz. Zaten uzun bir video değil. Bir buçuk dakika filan. Buradaki soruda da e, size robot olmadığınızı anlatmaya çalışıyor. Diyor ki üstte Mistnft yazıyor, onu tırnak içinde dahil olarak aşağıdaki cevabı yazmanızı istiyor. Buradan resmi sayfalarını ziyaret ediyorsunuz. Makaleyi falan okuyorsunuz. Burada meme göndermek için internette zaten yapabiliyorsanız yapabilip gönderebilirsiniz. Burada arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Burada da günlük bonus var. Her sekiz saatte bir ya da dokuz saatte bir tekrarlanıyor. Bunu yaparak katılım yapabilirsiniz. Katıldığında size çıktığı zaman, ha biz bu whitelist'in kazananlarını zaten bize internetten bakıp size yazacağım buradan. Oradan eğer kazanırsanız biz size yine gereken yardımı yaparız. Nasıl alacaksınız, nasıl yapacaksınız diye. iki yüz üç yüz dolar atıyorsunuz. Coin satışa çıktığı zaman zaten direkt otuz beş kırk x olarak başlıyor. Zaten kazandığınızda bunu göreceksiniz. İnşallah kazananlardan biri de biz oluruz. Bol şanslar.